Değerli dostlar merhaba. B M C Levend karavan yapımı Part iki videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar diğer videoda bahsetmiştim. Aracın yalıtımını, elektrik tesisatını, laminat parkesini, yan duvarları ve üstleri bitirmiştik. Ee, şimdi de mobilyaları bitirdik arkadaşlar. Şöyle hemen içeri girmişken göstereyim. Burası banyo arkadaşlar. Şöyle. Ee, ölçüsü de doksana seksen santimlik bir banyo. Hemen arkasında yatak var arkadaşlar. Yatağın ölçüsü de e, yüz doksan santime yüz yirmi santim, iki kişilik bir yatak arkadaşlar. Arkaya bir cam yeri açtık. E, bu arada alacalı görünüyor biraz. Onlar macun arkadaşlar. Zımparaladık. Bir daha bir zımpara yapacağım. Bugün boyaya sokacağım ara-, aracı. E, boya ile ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Hemen bunun altında dolap var arkadaşlar. Arka taraf bu şekilde. Hemen ön tarafa geçelim. Banyodan sonra ön tarafta bu şekilde arkadaşlar. Şu araya e, perde gelecek. Bu arada camlarımıza e, yukarılara sineklikli perde gelecek. Aşağılara normal perde gelecek. Onları da ayrıyeten çekeceğim. Şu tarafta arkadaşlar e, bir kişi oturabiliyor. Şuraya yine bir iki kişi oturabilir. Şuraya yine bir veya iki kişi oturabilir. Yani üç dört kişi oturabilir burada arkadaşlar. Ortaya da bir e, seyyar bir masa gelecek. Ön taraf bu şekilde. Ön tarafa tabii bir şey yapmadık. Burayı perdeyle ayıracağız. Hemen şöyle mutfak tabii nerede diye soracaksınız. Mutfakta hemen oturma grubunun ön tarafında arkadaşlar. Şurası çekmece. Çekmece. Hemen altında bir dolap var. Şuraya da buzdolabı gelecek arkadaşlar. Şu üst malzemeyi ben kestim ama e, şu an koymadım. Çünkü boyaya girecek. O kısım boyanmayacak. E, orası boyanmayacağı için de e, şimdilik koymadım. Şu anlık böyle arkadaşlar. Yani e, macunlamayı yaptık, e, zımparayı yaptık, mobilyaları yaptık. Yavaş yavaş boyaya hazırlıyoruz.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Etmek gerekirse boyalar burada şu an. Ee, AkzoNobel marka boya kullanacağız. Hemen onları da göstereyim size bir saniye. İşte AkzoNobel e, boyalardan aldık. Bu hızlı astar Chemipol diye geçiyor. E-boyamda olması lazım. Ben oradan almıştım. iki buçuk litrelik astar aldık. Yine aynı markanın düz renk beyaz boyasını aldık. Bundan üç kutu aldık. Bundan bir kutu aldık. iki buçuk litre umarım yeter. Daha sonrasında tiner aldık. Selülozik tiner. Ve şurada hemen göstereyim. E, boyaya katacağımız sertleştirici. Bu boyayı ilk defa yapacağım. Yani bu markayla ilk defa bir boya yapacağım. Umarım istediğim sonucu alırım. Bir tane de boya tabancası aldım. Üstten doldurmalı. Şimdi bende kompresör olmadığı için bir arkadaşım kompresörü var. Ee, onu kullanacağız. Oraya gideceğiz. Orada boyasını yapacağız. Bu arada tabi maskeleme falan da yapmam gerekiyor. Bugün bayağı bir yoğunum. Maskelemesini yapacağım. Boyanmayacak yerlerin. Ayrıyeten de zımpara bir kat daha geçmek istiyorum astardan sonra. Daha sonrasında boyayı yapacağım. Bakalım nasıl duracak. Sizlerin de yorumunu alacağım. Umarım istediğim gibi bir sonuç alırım boyadan. Çünkü e, biraz pahalı boyalar bunlar. E, iyi bir boya olsun istedim. Bakalım nasıl bir e, sonuç alacağız arkadaşlar. Durum bu şekilde arkadaşlar. E, Part üç videosunda görüşmek dileğiyle. Muhtemelen boyasını yaptıktan sonra da Part üç videosunu çekeceğim. E, tabii kumaşlar, perdeler vesaire aksesuarlar falan da gelecek. Onları da size göstermiş olacağım. E, umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler için de fikir olur. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, destek olursanız çok sevinirim, mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sevgiler.